Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bugün sizlere şöyle gördüğünüz üzere farklı bir fıstık modeliyle geldim. Ee, tasarımı Oya Hazinem sayfasına ait arkadaşlar. Çok güzel bir tasarım olmuş bence. Benim çok hoşuma gitti. Sizlere de hemen çıkartmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. İplerimin numarasını en son söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şöyle devam etmek istiyorum ben. Şöyle ipimi alalım. Normalde tığ battısını iki zincirle tığladım ama biraz kalın durdu ipim arkadaşlar. O yüzden üç zincirli gibi gözüküyor. iki zincir olarak anlatacağım ben. Şöyle iki zincir çekiyorum. Başta tığ battımı yaptıktan sonra bir kere tığıma dolayıp bir sonraki tığ battımı şu şekilde hepsini birlikte alarak çıkarttım. Burada iki zincirli bir yuvam oluştu. Şimdi altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bu yuvamın içine şöyle giriyorum. Hepsini birlikte çıkarttım. Bir zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yine yuvamın içine girdim. Şu şekilde çıkarttım. Tekrar altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere tığıma doladım. Bakın burada bir zincirli şöyle küçük bir yuva oluşturmuştum. Onun içine giriyorum. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvamın içine giriyorum. Şöyle batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Tekrardan buraya yuvamın içine girdim. Tekrar bir zincir çekip bir kere tığıma dolayıp aynı yere tekrar bir, bir zincirli yuva yaptım. Bakın üç tane pırpırım oluştu yan yana. Şimdi burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincirimi çektim arkadaşlar. on beş zinciri çektikten sonra hemen alt kısmından ilmeklerimi alıyorum. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, küçültüyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmek yaptım. İsterseniz daha az zincir çekerek de ilmeklerinizi alabilirsiniz. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Bakın düz bir şekilde çıkarttım. Yaptığım son bir e, şurada bir zincirli kutucuğum vardı arkadaşlar. Onun içine tekrar bakın. Şöyle bu fıstıklarımı, ilmeklerimi kapatıyorum. Kapatırken şöyle sıkı bir şekilde ilmeklerimi çekiyorum. Şimdi burada bir, iki, üç kere tığıma doladım. İsterseniz üçüncü tığ battısına şöyle bakın. bir, iki, üç. üçüncü tığ battımın sık iğnesine isterseniz dördüncü tığ battınıza batabilirsiniz burada. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Şöyle çıkarttım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Hemen bu kısmı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıma batıyorum. Hemen dibine değil bir sonrakine batıyorum ki daha düzgün dursun arkadaşlar. Bakın e, şurası gevşeme yapabilir orta kısmı arkadaşlar. Orada elinizi çok sıkı tutmanız lazım. Hani tığınızı üç kere doluyorsunuz ya. Orada çok sıkı tutmanız lazım. Yine iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma dolayıp bakın bir sonraki tığ battısına şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Tekrar altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, şöyle altı. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkar, çıkarttım. Bir zincir çektim. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar yuvama giriyorum şöyle. Tekrar bir zincir çektim aynı yere. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı yuvaya şöyle tekrar bir zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Şu şekilde. Şimdi üç pırpır yaptıktan sonra bir zincir yuvamı da hazırladım. beş zincir çek, on beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. İlmeklerimi alıyorum. Biraz büyük boy alıyorum. üç, pardon, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın ilmeklerimin hepsini şöyle bir topluyorum. Son yaptığım bir zincirli yuvama şu şekilde girdim. İlmeklerimi toplanmış bir şekilde çektim arkadaşlar. İsterseniz burada bir zincir çekin. Daha e, e, fıstığımızın alt kısmı gevşemez arkadaşlar. Bir zincir çekerek yaparsanız daha iyi olur. bir, iki, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. Bir zincir çekiyorum. Burayı sekiz tane sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir sonraki tığ battısına batıyorum. Sizler de iki zincir çekerek aynı şekilde bunları yapmaya devam edeceksiniz arkadaşlar. Bakın benim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Alt kısmı bu şekilde oluşuyor. Hemen üst kısmına geçeceğim. İpimi alıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer üst rengime geçeceğim. Şimdi arka kısımdan bakın yaptığımız yaptığımız şöyle fıstığımızın arka kısmından şöyle şu kısımdan alacağım. Şuraya batıyorum. Şu şekilde bir, iki, pardon. Şöyle ilk önce tığımıza sabitliyoruz ve şuradaki kısmından şöyle bakın bir zincir çektiğimiz yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekiyorum. Tersine çeviriyorum. Şöyle tersine demeyeyim. Karşı taraftaki bir zincir çekmiştim. Oradaki yuvama bakın bir zincirli yuvamın içine şuraya hemen sık iğne ile batıyorum. Düz kısmına çeviriyorum. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Şöyle bir zincir çekeyim. Bakın bir zincir çekmiştim. Şurada altı zincirli pırpırımın yanında oraya batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ya on beş ya on altı arkadaşlar. Ben on altı yaptım çünkü uzun duracak. Biraz büyük duracak fıstıklarımız. iki, üç, dört uzun çekiyorum bakın dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, şöyle yirmi iki. Bakın fıstıklarımı gördünüz. Şu şekilde çekiyorum. Pürüzsüz bir, şey, bir, bir şekilde topladım. Şimdi dokuz zincirimin içine, yuvamın içine şöyle ipimi içinden doğru alıyorum bakın. Şöyle arkasını göstereyim. İpimi şöyle içinden doğru aldım. Hemen şöyle sabitliyorum. Yanına hemen bir sık iğne yapıyorum. Tekrar on altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tekrar ilmeklerimi alıyorum. yirmi iki tane ilmek, ilmek yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Biraz hızlı yaptım arkadaşlar. yirmi iki şöyle topladım. Hemen içinden bakın ipimi de şöyle arasından alıyorum. Hemen buraya sabitliyorum. Şöyle çektim. Hemen yanına bir sık iğne yaptım. Tekrardan bakın şu şekilde motiflerim duruyor. Ya fıstıklarım duruyor yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Hızlı yapıyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın vaktinizi almamak için. Son kısma da e, battığım yeri göstereceğim için o yüzden e, hepsini göstermek istedim sizlere. Çünkü sadece zincirimin dokuz zincirimin içine batmıyorum. Ayrıyeten e, alt kısmında sık iğnemiz var. Oraya da batıyorum arkadaşlar. Daha düzgün duruyor. Şu anda saymadım. Umarım tuttururum arkadaşlar. Bazen e, fıstık yaparken elimiz alıştığı için arkadaşlar saymıyoruz. Göz kararı denk geliyor açıkçası. Bazen ben saymıyorum. Şöyle topladım hepsini bakın. Şu şekilde topluyorum. Hepsini birlikte çıkarttım. Hemen zincirimin içine yuvaya girdim. Şöyle topladım arkadaşlar. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Tekrardan bakın şuraya inerken hemen buraya sabitlediğimizin yanına sık iğnemin içine, yani tepedeki sık iğnemizin içine tekrar batıyorum. Şöyle sıkı yaptığım için bazen batamıyorum bile. Şöyle yaptım. Bakın battım. Bir zincir çekerek ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu ütüleyip de geliyorum, sizlere göstereceğim.
Şöyle arkadaşlar, iplerimin rengini de söyleyeyim. Başında söylememiştim. E, altın başak yüz otuz bir e, açık mavi. Diğerinin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Numarasını bilmiyorum arkadaşlar ama altın başak nar çiçeğiydi bu. Şöyle koyayım kenara. Bunun da e, yabalı beş yüz elli. Normalde Gelincik markası. Çok önceden almıştım arkadaşlar Instagram'dan. Şöyle bunun da dokuz yüz altı altın başak arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Ve ütüledim modelimi. Onu da gösterelim sizlere. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bakın. Kımıldatmazsam daha güzel gözükecek. Şöyle yakın çekimini alıyorum ki daha net görün arkadaşlar. Fazla oynatmamaya çalışıyorum. Ekranı da bu şekilde yaparsam daha net duruyor. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Ve Oya Hazinem sayfası tasarım sayfası arkadaşlar. Hep tasarımlarını orada yapıyor. Oradan da sayfasını inceleyebilirsiniz. Sipariş verebilirsiniz. Gerçekten muhteşem oldu. Ve çok fazla da açıkçası uğraştırmıyor. Ben fıstığı sevdiğim için bana uğraştırmıyor gibi geliyor arkadaşlar. Ben fıstığı sevdiğim için bana e, çok fazla zor gelmedi arkadaşlar. Çok kolay. Fıstıklarınızda üst fıstıkları böyle dolgulu dolgulu yaparsanız çok fazla böyle göz kamaştırıcı bir güzelliğe sahip olacaktır. E, umuyorum. Küçük fıstıklar hoşumuza gitmiyor mu? Gidiyor elbette ama dolgulu durursa biraz daha göz dolduruyor açıkçası. E, bizim e, milletimiz açıkçası fıstıkları böyle büyük büyük yapınca daha hoş duruyor ve resim çekerken de o şekilde daha güzel duruyor arkadaşlar. Böyle umarım beğenmişsinizdir. Vaktinizi aldım arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.